Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de video çekiyoruz. Ama bugün normal bir video değil. Yarış videosu çekiyoruz. Evet, yanlışlıkla bunun bir tersini yapmıştım ben. Arkadaşlar şu an evde değil. O yüzden reklama tıklamayacağım.
İkimiz de varız.
Evet. Yanımda Akif var. Ben Akif'i demin bu çok hızlı.
Evet benim.
Eskiden Akif benden hızlıydı. Çok hızlı ama eskiden Akif.
Bir de kediye bak.
Ve ben çok hızlı gidiyorum artık. Öyle bir şeyler de yaşanıyor. Kardeşlik işte.
Artık ben de hızlı gidiyorum.
Ama yine de ben daha hızlıyım kardeş.
Ben bu kadar.
Üzgünüm ama ben daha hızlıyım.
Ben herkesi geçiyorum.
Ama beni... Mesela bak şunu da geçemezsin. Abla. Bak ben seni geçiyorum. Ablamı geçemiyorum. Yani ablamı geçemez. Bak diyor ki 1 vs 1. Yani arkadaşlar 1 vs 1 atıyoruz. Rakip güçlü.
Evet.
Ama biz de güçlü. Her şey güçlü.
Biz de en güçlü takımlar, herkesi yeniyoruz bu arabayla.
Evet. Bu arabada bir güç var.
Bu arabada hız da var.
İşte bu.
Sola gitme de var. Sola gidince böyle hızlanıyorsunuz. Fırlıyorsunuz, herkesi yeniyorsunuz böyle.
Hayır, hayır, hayır. Sana izin veremem. Seni dönmem lazım. Dönmem için de hızlandım. Özel şöyle gördüm. <laughs> Ne olacak, daha da fazla geriden başlayacak ve onu ben çok önünde olacağım.
Senin takımın hangisi?
Üzgünüm ama bunda takım yok.
Yolda. Hayır, bu tarafta, yol tarafında.
Şu an mavi olan bizi. Oo, yaklaştık yaklaştık, bak tam o yuvarlak.
Ay yuvarlak yerden.
Bitiş.
Bitti, başladı.
Arkadaşlar kazandık kazandık.
Şimdi başka oyun var. Şimdi bende sıra, başka oyunu oynayacağım.
Hayır.
Kendim seçeceğim ama oyunu.
Dur. Video da her oyunu hep dur.
Kendim seçeyim oyunları.
Şu an video çekiyoruz. Video bitince olur. Çünkü bu video.
Evet.
Bak şu oyunları oynayarak çok saçma olur. Özellikle kötü bir YouTuber'ken. Yani bu bile çok eski bir YouTuber taktiği.
Yani Akif'in dediğini yapayım mı?
Eymen'in YouTube'u çalışmıyormuş. Aradım ben onu.
Büyüyünce söyleyin ya. Akif'i de videolara katayım mı? Büyüyünce söyleyin. Katayım mı ya? Bilmiyorum ne yapacağımı. Ben yapmaz umarım. Siz biliyorsunuzdur benim videolarımı izlemişsiniz. Bak yaptı. Meryem gibi olmasın da işte yeter. Meryem yüzünden <laughs> benim YouTuber bitti ya. Meryem'den like alamıyorum ya. İğrenç. Hadi yarış. Hadi zorlama beni ya minik araba.
Aa, hadi gitti çarptı.
Abone.
Açmıyor.
Sana çağırmam lazım. Özel bunu yapacağım.
Lütfen lütfen açacağım. Bütün arabaları.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Çektim. Bu arada şarkısı çok güzel değil mi?
Güzel.
Araba çok heyecanlı. Araba şurada.
Arabaların ağzını
Video bitmiş mi? Bakın. Bitirelim. Bitirelim. Joker. Biliyorsun benim ekmeği almam da yeter.
Şimdi başka oyun oynayalım.
Dur. Video bitsin. Neyse o da video zaten biter. Yani çünkü
Video bitince ben oynayacağım.
tamam.
Ama kendim seçeceğim oyunu.
Tamam.
Çok güzel şarkı verdi.
Gel. Oo, arkadaşlar. <laughs> Bu da yok bizde.
Adamın taklitini yapıyorum. Benim hareketimi yap.
Merhaba.
Bu araba biliyor musun? Beşiktaş'ta.
Yok, bu araba Beşiktaşlı değil. Bu Trabzon yarış arabası. Ya da bizim adamız Beşiktaş. Sen ne söylüyorsun? Trabzon yani en büyük
O araba önümüzden geçti, kafasını vurdu.
en kupası olan bu arada Trabzon. Yani Beşiktaş anlamam ötebilir. Hop! Yine kırdık arabasını. Yok kırmadı.
Video bitmiş mi? Bakın bitmemiş.
Artık kuş rahatsız ettiyse özür dilerim. Büyüyünce yazarsınız onu. Şu an yok arkadaşlar öyle ya. Şöyle kalalım.
Yes be, tamam benim.
Bakın bu arada ikinin de Pro var.
Video bitsin artık ya.
Artık biraz kaç maç oynadık.
Şimdi benim oyunum başlasın.
Arkadaşlar. Ya ben bitmedi.
Benim oyunumda video çekelim benimkinde. Benim takımımda.
Onun içinde de çekeriz de dur.
Adam çok iyi be.
Arkadaşlar artık bak bugün evine gel. Tom'un gözündeki kamerayı inceleyeceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Tom'un gözünde bir kamera varmış.
Hı hı.
Angela'nın gözünde de bir hacker varmış.
Hı hı.
Adamlar nasıl çektiyse yani. Öyle bir çekmiş ki yani. Adam resmini bile görebilmiş yani.
Hı hı.
Ah. Ve Lego da oynayabilirsin. Lego da var artık.
Sen Lego'yu oynadın mı?
Evet, benim artık Legom var. Bak orada kendi.
Lego oyunu. Arkada biri var.
Artık bak görünmüyor bile, görünmüyor.
Evet.
Arkadaşlar rakip görünmüyor ki ya.
Rakipleri yenmişiz.
<laughs>
Dünya kırdık. Rakipler gitti be.
Rakip artık o kadar bizden uzak ki yani görünmüyor bile. Evet görünmüyor.
O zaman
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ama size son bir yerini göstermek istiyorum. Orada kapatırsam çok güzel olacak. Arkadaşlar. Zaten saati de görebiliyorum. 9 dakikadır oynuyorum. Tam dibimde.
spor yapıyorum böyle.
Öyle spor yok abi.
Şaka yaptım. Sporumu yapmıyorum.
Oyunu götür şifreye gitti vallahi dedim ya.
Şaka yaptım. Spor yapmıyorum.
Sen bir kere jimnastikçisin.
Ama jimnastiğe artık gitmiyorum.
Ben de artık sporcu olacağım ya.
Benim sporum çok iyi. Çok az.
Ya o sen jimnastikçisin, sporcu değil.
Benim sporum çok az. Ama yana hemen gidiyorsun, tabletle oynayabiliyorsun.
Ama jimnastikçi ayağını kopartabiliyorsun. Bazıları ayağını kopartıyor.
Öğretmenin yaptığının hareketini yapacağım.
Onlar tabii ki çok yapmış yani. Onlar biliyor. Aa ben
Anlamayınca yapacağım. Ama öğretmenin adını söylemen gerek.
hadi arkadaşlar, bay bay.